Merhaba ve How to Address That Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi Smart Camera C100'ü uygulamanızla nasıl eşleştireceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Güzel olan şu ki herhangi bir Xiaomi telefonuna sahip olmanız gerekmiyor. Bunun için herhangi bir Android cihazda çalışacaktır. Sanırım herhangi bir iPhone cihazında da çalışıyor ama yanılıyor olabilir. Evde Xiaomi Home uygulamanıza girmeniz gerekiyor. Eğer uygulamaya nasıl giriş yapacağınızdan veya nasıl kuracağınızdan emin değilseniz, her zaman kurulum için özel yazılım eğitimimizi izleyebilirsiniz. Şimdi buradayken ve giriş yaptıysanız artı simgesine tıklamak ve ardından cihaz ekle seçeneğine gitmek istiyoruz. Şimdi Xiaomi Home'un yakındaki cihazların konumunu bulmasına, bağlanmasına ve hızlıca tespit etmesine izin vermemiz gerekiyor. Aksi takdirde aslında hiçbir şeyi ekleyemeyecek ve görebileceğiniz gibi şu anda şirketimizde bulunan bazı cihazlarımız var. Fakat burada elimde olan kamera bunlardan biri değil. Ve aslında kapalı olduğunu fark edeceksiniz. Bunun nedeni ise gücünün olmaması. Bu yüzden onu prize takmayı deneyeceğim. Küçük bir uyarı olarak bu kamera konuşuyor. Sanırım size İngilizce ve Çince olarak konuşmaya çalışacak ve bu konuda sürekli bir şeyler söyleyecek. Bağlanmaya çalışıyor, dikkatli olun. Ve şimdi gördüğünüz gibi tipik turuncu bir ışığı var. Bu da o anda bağlanmaya çalışacağı anlamına geliyor. O halde panjurları hareket ettirelim ki kamerayı görebilelim ve kamera da bizi görebilsin. Ve bunu buraya bir yere koyacağım. Önemli olan nerede olduğunun değil, etkin olması. Evet. Öyle. Tamam, evet. Gördüğünüz gibi kamera bir süre konuşacak. Ve gördüğünüz gibi işe yaradı. Şimdi bunu çıkardık. Cihaz ekle ve yakındaki cihazları keşfet. Eğer göremiyorsanız kameranızı sıfırlamanızı öneririm. Nasıl yapılacağını bilmiyorsanız bu cihaz için hazırladığımız hard reset eğitimimizi her zaman izleyebilirsiniz. Evet, biliyorum. Bağlana basalım ki konuşmayı bıraksın. Kendi ağımıza, şu anda bağlı olduğumuz ağa bağlanalım. Ve bunun için şifreyi girmemiz gerekiyor. Şimdi bunu ben yapacağım. Bunu yaptıktan sonra basitçe ileriye gidebilirsiniz. Bunu yetkilendirelim. Şifre yöneticisine kaydedebiliriz ama ben onunla uğraşmayacağım. Ayrıca Xiaomi Home'un fotoğraf çekmesine ve video kaydetmesine izin verebiliriz. Bu kameramızdan görüntüleri gerçekten kaydetmek için kullanılır. O yüzden yeni bir bölüme geçeceğim.
Bu arada ilginç bir bilgi, bunu gerçekten devre dışı bırakamıyorsunuz. Bu da oldukça sinir bozucu. Şimdi aslında henüz cihazı kendimize eklemedik. O yüzden kameramızı alalım. Şöyle döndürelim ve burada küçük bir QR kodu olduğunu fark edeceksiniz. Durabilir misin? Ve şimdi sadece QR kodunu bu şekilde tarayalım ve gördüğünüz gibi cihaza bağlanabiliyoruz. Çünkü bir sebepten dolayı telefonun Bluetooth'unu yeniden başlatmamız gerekiyor ve aslında şimdi çalışıyor. O yüzden bizden istediklerini yapalım, yeniden başlatalım. Lütfen durabilir misin? Bluetooth'u yeniden başlatalım, tekrar başlatalım ve şimdi uygulamayı sıfırlamayı deneyebiliriz. O zaman geri dönelim. Evet, buradan çıkalım. Ve şimdi tekrar artı simgesine tıklayarak cihaz ekleye girelim. Ve her an şimdi kameranın görünmesini beklemeliyiz. Şimdi buraya gidelim, kabul edelim ve şimdi bir süre beklemek isteyeceksiniz. QR kodunu bir kez daha tarayalım ve umarım bu sefer çalışır. Tamam. Şimdi kamerayı yerleştireceğim ve şimdi hemen başlıyorum. Yani gerçekten oldukça havalı bir şey. Oldukça havalı ki kamera konuşuyor. Teşekkürler. Sonunda sustu. Aman tanrım. Tamam, şimdi odayı başlatmak istiyoruz. Ne seçeceğinizin pek bir önemi yok. Ben seçeceğim. Şimdi yeni bir oda oluşturabiliriz. Ve mesela bilmiyorum, çalışma odası falan yapalım. Sonrakine geçelim. Eğer birkaç kameramız varsa kameramıza isim verebiliriz. Ben sadece tipik Xiaomi akıllı kamera ile devam edeceğim. Bazı ek ayarları etkinleştirebiliriz ve bu aslında sadece ana sayfada büyük kartların görüntülenmesiyle ilgili. Bunu yapabiliriz tabii. Ve son olarak aile üyelerimizi kamerayı birlikte kullanmaya davet edebiliriz. Şimdilik paylaşmayacağım. Çünkü yalnız yaşıyorum ve gerçekten aile üyem yok. Bu gerçekten, gerçekten üzücü. O yüzden şimdilik paylaşma seçeneğine gidelim. Ama görebileceğiniz gibi biz cihaz ekleme sürecinde evi paylaşmanızı sormasını seçeneğini etkinleştirebilirsiniz. Bu ayarları değiştirmek için ana sayfaya, ardından ev yönetimine gidebilirsiniz. Daha sonra rahatsız edilmekten hoşlanmadığım için sorma seçeneğine geçeceğim. Ve şimdi cihazı başlatıyoruz. Sinyal gücüne bağlı olarak bu işlem birkaç dakikanızı alabilir. Ben de ilk seferinde yaklaşık 5 dakika sürdü. Yani normalden uzun sürüyorsa bu tamamen normal. Gerçekten endişelenmenize gerek yok. Şimdi kabul ediyorum diyelim. Ve sonunda cihazımız hazır. Kamerayı bir yere yerleştireceğim.
Ve şimdi gerçekten bağlı olduğumuzu ve her şeyi görebildiğimizi görebiliyoruz. Ve beni görebiliyorsunuz. Size el sallayabilirim ve her şey harika. Ve tebrikler, kamerayı uygulamanızla başarıyla eşleştirdiniz. Bu gerçekten harika. Bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.